Kazakistanlı satranç oyuncusu Bibisara Asaubayeva Guinness Rekorlar Kitabı'na girdi. Asaubayeva en genç kadın satranç oyuncusu olarak kayıtlara geçti.
Kazakistanlı satranç oyuncusu Bibisara Asaubayeva Guinness Rekorlar Kitabı'na girdi. Asaubayeva, kadınlar arasında dünya yıldırım şampiyonu olan en genç kadın satranç oyuncusu oldu. Kazakistan Satranç Federasyonu tarihte ilk kez bir Kazakistanlı satranç oyuncusunun Rekorlar Kitabı'na girdiğini belirtti. Guinness Dünya Rekorları Örgütü genç satranç oyuncusuna kadınlar arasında en genç dünya şampiyonu sertifikasını verdi. Kazakistan Satranç Federasyonu on yedi yaşındaki Bibisara Asaubayeva'yı bu özel başarısından dolayı tebrik etti. Asaubayeva, Varşova'da yapılan iki bin yirmi bir Kadınlar Dünya Yıldırım Şampiyonası'nı kazanmıştı.